Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde konuğum Hedef Filo'dan Melih Cevhertaş. Kendisi Hedef Filo İş Çözümleri Takım Yöneticisi. Melih merhaba, selamlar, hoş geldin.
Merhaba Aykut, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Hemen sorayım, şu anda neredesin? İstanbul ofiste misin sen? İzmir'de mi çalışıyorsun? Tam olarak bilmiyorum.
Şu an e, şu an İstanbul'dayım ama evden çalışıyorum. İş çözümleri ya da biraz daha büyüterek söyleyeyim, Bilgi Teknolojileri Departmanı hibrit çalışma modelinde. Genelde iki gün ofis, üç gün ev olarak devam ediyoruz sürecimize. Bugün de evden devam ettiğim bir günümdeyim.
Harika. Nasıl peki o pandemi döneminden sonra alışabildin mi? Yoksa zaten bilişimcilerin, yazılımcıların çoğu hayatını evde geçirirler. Senin için normal bir şey miydi?
Pandeminin ilk yılı ben de evdeydim. Bir üç aylık dönemde gerçekten dört duvar arasında kısılı kalmıştım. Daha sonraki dönemde işte biraz daha esnetilince kurallar, İzmir'deydim ve yazlığa geçiş yaptım. O süreç bayağı keyifliydi aslında. Önümde laptop, bir yandan havuza girip bir yandan çalıştığım bir ortamdı. Gerçekten çok keyifliydi. O yüzden hani hibrit çalışma, evden çalışma modelleri açıkçası bizim sektör içinde çok daha verimli ve keyifli bir çalışma ortamı sunuyor. O yüzden çok zorlanmadım hibrit çalışmaya geçince de.
Harika. Bu da artık zaten bir kalıcı hale geldi. Artık iş görüşmelerinde de belirtiliyor biliyorsun ve bu tercih sebebi oldu.
Hı hı.
Yeni kuşak, yeni nesilde çoğu evden çalışmayı ya da ofis dışından çalışmayı tercih ediyorlar açıkçası. İyi, o zaman herkes memnun. Yani verim de arttı bu dönem içerisinde hem işveren açısından hem çalışan açısından. Güzel, herkes memnunsa sorun yok diye düşünüyorum.
Yani şimdilik öyle. Tabii ki bilişim sektörünün dışındaki alanlarda da hibrit çalışma modelleri ya da direkt remote çalışma modelleri çok gündemde şu dönemde. E tabii bunun da getirisi e, yurt dışına açılabilme şansı oldu insanlarda. E, gitmeden de oralara hizmet verme durumundalar. Ve bu da bir açıdan güzel. Hem çalışanlar hem de dediğin gibi şirketler açısından verimlilik ve birçok alanda da avantaj sağlıyor.
Kesinlikle. Yurt dışı demişken birçok insan da yurt dışına gitti biliyorsun bu dönemde. Gelecekte şey olur mu sence? Bir an şu an aklıma geldi. Biz yurt dışından remote çalışanları transfer eder miyiz acaba?
Yani e, geçen seneki verilere göre otuz bin, bu seneki tahmini verilerde de yüz bin bilgi teknolojileri ya da I T çalışanları yurt dışına kaçmışlar. Öyle diyorlar. Kaçmak da tabir biraz kötü ama belirtilen kelime buydu. Bizim yurt dışından şu anda şey yaptığımız, çalıştırdığımız insanlar var aslında. Arkadaşımın şirketinde de bu şekilde çalışanlar var.
Tabii daha çok Doğu Asya taraflarından, doğudan çalışan arkadaşlarla Türkiye'ye şey yapabiliyoruz, çalıştırabiliyoruz. E, Batı ya da işte Avrupa, Amerika tarafından, e, remote olarak ülkemizde çalışan kişi sayısı genelde çok çok daha azdır Doğu'ya nazaran.
Anladım. Peki biz bu bölümde biraz işte yazılım sektörünü, I T'yi, senin neler yaptıklarını konuşacağız. Biraz da böyle değişik bir kafa olduğunu düşündüğümüz için bu bölümde seni ağırlamak istedik. Çünkü on yılı aşkın bir süredir hem yazılım hem de bilişim sektöründe birçok projede çalıştığını biliyorum.
Hı hı.
Yazılım geliştirici, yönetici olarak çalıştığını biliyorum. Şu anda da yine Hedef Filo'da, girişte de söylediğim gibi Hedef Filo İş Çözümleri Takım Yöneticisi olarak görev yapıyorsun. Çok kısa bahsedersin belki neler yapıyorsun şu anda?
E, tabii ki.
Yani Hedef Filo içinde.
E, Hedef Filo içinde dediğin gibi iş çözümleri, e, takım yöneticiliği yapıyorum. üç ay, üç buçuk ay oldu yaklaşık işe başlayalı Hedef Filo'da. E, bu süre zarfında, hı, aynen bayağı yeniyim ben de.
Ha, yeni. Süper.
Hem Hedef Filo'ya yeniyim hem İstanbul'a yeniyim. Bayağı değişik bir kararla geldim aslında buraya. İş çözümleri departmanı olarak, e, biz aslında şirket içi çalışanlara destek veriyoruz. Şirket içindeki kullandığımız günlük uygulamalarımızı, bu satış pazarlama uygulamaları olabilir, İ K uygulamaları olabilir, işte mali işlerin uygulamaları olabilir. Herhangi bir seviyede kullanılan tüm uygulamalarla alakalı sorunları, yeni projeleri, yeni çözümleri aslında üretmek ve bunların sürekliliğini sağlamakla yükümlüyüz. Ben ve ekibim hani bu alanda çalışmalar yapıyoruz. Kısaca özetleyebilirsem bu şekilde.
Anladım. İzmir'den İstanbul'a gelmek de değişik olmuş. Çünkü İzmirliler biliyorsun yeter artık İstanbullular gelmesin diye yakınıyorlar. Yani çok uzun zamandır böyle İzmir'den İstanbul'a gelen duymamıştım. Bu da bir ilk oldu benim için. Peki umarım beğenirsin İstanbul'u ama tabii trafik çok fazla seni yormuştur. Öyle tahmin ediyorum bir beyaz yakalı olarak. Onun dışında ne yordu İstanbul tarafına girsek?
Açıkçası o konuda da biraz şanslıydım. Sağ olsunlar ekip arkadaşlarım ve müdürüm en güzel iş ya da en güzel ev işe yakın olan evdir dediler. Ben de şirkete çok yakın bir yerde ev kiraladığım için o trafik derdinden çok fazla muzdarip değilim açıkçası. Haftada belki bir kere trafiğe girdiğim oluyor. O yüzden çok fazla sorun yaşamadım İstanbul trafiğiyle henüz. Ee, tabii gele-, gelecekte, e, bizi ne bekler açıkçası bilmiyorum ama şu an için çok büyük bir sorunum yok.
Harika.
İstanbul'un ikinci bence hani büyük sorunu benim açımdan keşfedilecek çok fazla yer var ve o kadar imkanımız yok. Yani ne zaman ne maddi açıdan böyle bir imkan mümkün değil ama o kadar çok şey var ki ve insan bu kadar büyük bir karmaşanın içinde bir şeyleri kaçırmaktan da korkuyor açıkçası.
Evet, zaten bu pandemi döneminde de çok fazla evlerde kaldık. Onun da vermiş olduğu bir belki psikolojik bir durum var. Sürekli bir yerlere gitmek, gezmek, yeni şeyler görmek, yeni şeyler de öğrenmek istiyoruz. Peki öğrenmek demişken yazılım dünyası içerisindesin ve işte böyle zaman zaman yazılımla ilgili ünlü sözler, klişe sözler var, hesaplar var, onlara bakıyorum. İşte ne demiş ünlü düşünür? Yazılımdan aldığım hazzı başka bir şeyden almadım. Bu senin yazılım serüvenin nasıl başladı? Katılıyor musun bir de bu söze?
Yani büyük çoğunlukla katılabileceğim bir söz. Çünkü gerçekten yazdığım birkaç kelimenin Ekranda, bilgisayarda ya da herhangi bir cihazda bir şeye evriliyor olması, kelimelerle bir şeyler yaratabiliyor olmak çok heyecan verici bir duygu. O yüzden sadece bilgisayarın anlaması gerektiği şekilde onu anlattığınızda işlemler çok hızlı bir şekilde akıyor. Ve bu senin işini kolaylaştırıyor. Herkesin işini kolaylaştırıyor. Bu sebepten ötürü de gerçekten çok heyecan verici bir sektör, yazılım sektörü. Ben nasıl başladım buna gelince aslında biraz lisede başladık. Meslek kariyer günlerinde. Bir bilgisayar mühendisi gelmişti okula kendi mesleğini tanıtması üzerine. Bize şu örneği verdi. Ya hangi meslekte alt tab tuşlarına basarak Counter Strike oynayabilir ve iki dakika sonra alt tab tuşlarına basıp işinize dönebilirsiniz dedi. Tabii ki yani lise dönemindeki çocukların da yani en büyük şeylerinden bir tanesi oyun olduğu için benim de öyleydi.
Güzel.
Bu beni çok cezbetti açıkçası. Bu sebeple de hani sadece bilgisayar mühendisi olmaya karar verdim. Üniversite tercihlerimi de bu yönde yaptım. iki bin yedi yılında üniversiteye başlamamla beraber de yazılım işinin aslında bilgisayar mühendisliği bilim dalında çok daha büyük yer ettiğini, hatta Türkiye'de çok daha büyük, daha büyük bir yer ettiğini öğrendim. Yazılıma da bu şekilde bir yönelim oldu açıkçası.
Peki şey, hep şey görüyorum, yazılım dünyasına çok yakın biri değilim. İşte mesela evreleri var yazılımcılığın, Junior, Senior diye.
Hı hı.
Bunun farkı ne? Bize anlatabilir misin bunu?
Tabii ki ondan da biraz bahsedebilirim. Junior dediğimiz aslında yeni mezun, maksimum bir ya da iki yıl, iki yıl bile çok aslında tecrübesi olan, hevesli, genç ve hata yapmaktan biraz çekinen ama genelde hata yapan ve hatalarından ders çıkarması gereken bir seviye yazılımcılar açısından. Junior'lar genelde ekip içinde daha çok öğrenme am- amacıyla sürekli çalışan kişilerdir. Bir üst seviyedeki senior'lara danışan ve sürekli yaptıkları işleri kontrol ettirtmek durumunda olan seviyeye aslında junior diyoruz biz. Zamanla tecrübe kazandıkça, yapılan işlerin niteliği arttıkça e, bu seviye senior'lığa aslında evriliyor. Bunun için biraz e, şey demek doğru değil. Hani e, beş senelik çalışan senior'dır, on senelik çalışan daha senior'dır gibi bir ya da bir tabir kullanmak açıkçası bence doğru bir tabir değil. Çünkü yaptığınız işin niteliği çok önemli burada. Kendinize bir şey katabiliyorsanız bir yerde senior'la kıdemli e, pozisyonla yükseliyorsunuz. Hani bu sebepten ötürü senior diye tabir ettiğimiz kişiler de aslında birazcık yol gösterici, junior'lara destek verebilen, eğitime, e, eğitimlerine katkı sağlayan, bir yerde de onların yaptığı işleri kontrol eden kişiler aslında senior pozisyondaki kişilerdir.
Anladım.
Bu ikisinin arasındaki farkı da aynen böyle tanımlayabilirim.
Çok çok iyi. Çok fazla iş ilanlarında da karşımıza çıkıyor. Görüyoruz bunları ve o yüzden merak ettiğim bir şeydi. Sormak istedim. Bir de zaman zaman böyle caps deniyor herhalde, işte Instagram'da bakıyorum, özellikle yazılımcıların da değişik bir dünyası var. Podcast dinlemeyi seviyorlar. İşte senin dediğin gibi oyun oynamayı seviyorlar. Çok fazla film izliyorlar belki. Neden bilmiyorum. Sürekli evin içerisinde ya da odanın içerisinde, ofisin içerisinde yaşadıkları için olabilir. Onunla ilgili de tespitlerini paylaşabilirsin. Bir caps gördüm, işte cuma günü çalışan kod bugün çalışmayınca ben demiş, böyle bir fotoğraf paylaşmış. Bu kod yazma konusu da son beş yıldır artık neredeyse sokaktaki çocuğun bile bilmesi gereken bir şey haline geldi. Bu konuda öngörülerin neler?
Neden önemli? Neden yükseldi son dönemde?
Ya o caps'e bir örnek de ben verebilirim aslında. Şey vardır, ekip çalışmalarında işte kod yazılıp bittikten sonra bir canlıya alma prosedürü vardır. E, canlı sistemde hata çıkar ve yazılımcı şunu der, e, benim bilgisayarımda çalışıyordu. E, bu da apayrı bir caps baktığında.
<chuckles> Evet.
Genelde sistemler bu şekilde oluyor. E, çalışmamasıyla alakalı çok fazla etken var. Tabii ki hani case bazında incelenmesi gerekir ama soruna gelecek olursak da şu var. İlkokul seviyesinde bile artık, hatta ilkokulun da altında kreşlerde bile eğitim vermeye başladılar. Robotik geliştirme diye bir eğitim ders içeriği görmüştüm bir arkadaşımın çocuğunda. Artık ilkokul seviyelerinde, ortaokul seviyelerinde yazılım ve bu seviyelerden geliştirilebilecek çok fazla şey çıkıyor ortaya. Şirketlere baktığımızda da her beyaz yaka olarak tabir etmeyeyim ama her çalışan aslında yazılımı öğrenmesi gerekiyor bence bir yerde. Çünkü hiç kullanmasalar bile en basit herkesin cebinde bir cep telefonu var.
Evet.
Bununla neler yapabileceklerini, kendi işlerine ne katabileceklerini aslında bir nebze görmeleri, bunu öğrenmeleri her anlamda işlerine yarayacağını düşünüyorum ben.
Bir de artık farklı disiplinler de iç içe geçmiş durumda biliyorsun. Mesela avukatsanız belki yazılım bilmeniz gerekiyor artık.
Hı hı.
Doktorsanız belki bilmeniz gerekiyor. İşte farklı sektörlerdeyseniz herhangi bir sektör olabilir. Yazılım konusu artık vazgeçilmez. İnternet gibi bir şey belki oldu yani hayatımızda.
Teknolojinin erişmediği yer yok aslında. Dediğin gibi birçok sektör farklı alanlarda farklı işler yapıyor ve bunların hepsini genelde artık bilgisayar ve teknoloji üzerinden yapıyoruz. Bilgisayara hükmetmek için de onun dilini öğrenmek gerekiyor bir yerde. Bu da yazılımdan geçiyor.
Peki şeyden bahsetsem, çok yoğun olduğunu tahmin ediyorum hafta içerisinde ve işte senin işin de bilgisayarla, daha doğrusu bilgisayarlarla. Böyle hafta sonu gelsin diye bekleyip tüm bir hafta sonunu yine bilgisayar başında geçirdiğin oldu mu? Oluyor mu ya da?
Dönem bazlı geçirdiğim çok olmuştu. İzmir'deyken arkadaşlarımla buluşmayacağım dönemlerde eve kapanıp hafta sonu işte bir dizi maratonu, bir film maratonu yapalım dediğimiz çok oluyordu. Burada da yine e, bilgisayar tabii ki elimizin hep altında. O olmadığı takdirde yine diğer teknolojik aletlerle çevriliyiz. Cep telefonu oluyor, tabletler oluyor. Bir şekilde sürekli o teknolojik çevreye maruz kalıyoruz. Hani bilgisayardan ayrıldım, arkamı döndüm. E, bir bilgisayar daha var önümde aslında bakarsan bundan çok kurtulmama şansımız yok gibi.
Anladım. Peki şimdi biraz böyle eleştirel bir bakış açısı getirmişler ya da kendileri de söylemiş olabilir yazılımcıların bunu. Bunu da nereden buldum? Ekşi Sözlük'ten mi buldum ya da başka bir yerden buldum, tam hatırlamıyorum. İşte işi varken saçı sakalı salan ama işsiz kalınca görüşmelere jilet gibi giden yazılımcılar var <chuckles> diye bir şey görmüştüm.
<laughs>
Sen hangi gruba giriyorsun ya da gerçekten bu böyle mi?
Ya değişiyor aslında. Şöyle, benim ilk patronum bu konuya çok takılan birisiydi. E, Sakallı işe gelen biri oldu mu tıraş olmaya gönderiyordu. Yani O zamanlar hep şikayetimiz şuydu. Ya yaptığımız işin sakalla saçla ne ilgisi var? E, askeri düzende miyiz biz?
Evet.
Yani burası askeri değil, bir şey değil. Ne diye böyle bir şey yapıyoruz diye bir durum söz konusuydu. Biz de hep böyle bir yakınıyorduk aslında bu durumdan. Ama sonra insan şunu fark ediyor bir yerde. Belki yaş olgunlaşınca buna dönüyor ama kişinin kendine verdiği önem aslında yaptığı işle de orantılı. O yüzden evet, kişisel bakım da bence bu önemden payını alıyor. Bu şekilde bahsedebilirim. Ben hangi gruptayım dersen yani genelde düzenli olmaya çalışan bir insanım.
Ortada.
Aynen öyle, ortada. Hani çok saç sakal dağınık bir insan değilim. Ama hani arada kendimi saldığımızda oluyor.
Tabii canım, zaten şimdi evden çalıştığımız dönemler içerisinde mecburen saç sakal dikkat etmiyoruz yani. Belki kıyafetimize bile dikkat etmiyoruz. Üstümüzdeki gömlek olması yeterli oluyor. Biliyorsun o dönemde pantolon satışları falan azalmıştı. Sadece gömlek satışları aynı seviyede gidiyordu.
Hı hı. Aynen öyle. Pandemi dönemi sağ olsun bizi de öyle yaptı.
<chuckles>
Üstte gömlek, altta e, şortla toplantıya girdiğimiz çok olmuştu mesela.
Peki biraz şeyden bahsetsek, bu dijital dönüşüm konusu şirketlerin artık son yıllar içerisinde vazgeçilmezi oldu. Tabii ki yine pandemiden çok sık bahsediyoruz ama bu da bunu hızlandırdı. Özellikle KOBİ'ler dijital dönüşüm konusunda çok büyük adım atmak zorundalar. Yeni teknolojilere adapte olma konusunda hızlı ilerlemek zorundalar. Belki şirketler bu konuda nasıl yol izlemeli? Sen bilgi teknolojileri konusunda uzman olan biri olarak deneyimlerini, tecrübelerini veya işte tespitlerini bizimle paylaşabilirsin.
Ya bu konuda şöyle bahsedebilirim. Aslında tepeden gelen zorlamayla bir dijital dönüşüm aslında şirketleri daha da kötüye götürebiliyor. Burada şirket kültürünü değiştirmek gerekir. Yani amaç aslında kağıttan kurtulup süreçleri dijitale aktarmaksa bunun yolu direkt bir E R P ya da işte C R M sistemi alıp parayı verdim alın artık dijitalleştiniz mantığını ortadan kaldırmakla başlıyor. Bütün şirketin kültür olarak değişip tüm birimlerin buna entegre olarak biz artık dijitalleşmemiz gerekiyor, bunu şu sebeplerle yapmamız gerekiyor şeklinde bir ön eğitim diyebileceğim bir, e, süreçle başlar bu işler. Daha sonrasında yavaş yavaş parça parça aslında kademe kademe, e, gelişen bir yapı olması gerektiğini düşünüyorum dijital dönüşümle alakalı.
Evet, yani değişime adapte olması çalışanların çok zor bir şey. İlk başta aşağıdan başlaması gerekliliği senin de dediğin gibi.
Hı hı.
Çok çok doğru ve dijital dönüşüm konusunda belki de en çok zorlanan departmanlardan biri siz olursunuz ya da oluyorsunuz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, katılıyor musun?
Tabii birçok şirkette, e, bizimki kadar büyük bir I T ekibi yok. Daha çok bireysel ekipler, hani bir ya da iki kişilik maksimum ekiplerle işler dönüyor. Burada dediğim gibi yukarıdan gelen bir emirle işte hadi şu uygulamayı alın, geçin artık siz de dijitalleşelim şeklinde çalışmalar yapılması açıkçası şirketi dediğim gibi daha kötüye götüren bir süreç. Boşa çaba, boşa harcanan paralarla, maliyeti artan işlerle devam eden bir sürece yöneliyor. Tabii ki şirketteki diğer departmanlar buna entegre olmadığında iş daha da kötüleşiyor baktığınızda. Sözde dijitalleşme diye tabir edebileceğim bir yapıya evriliyor.
Evet, son dönemin popüler kelimelerinden biri dijitalimsi <laughs> diyeyim o zaman.
Aynen öyle.
<laughs> Futbolla bağdaştırıp. Peki, çok çok teşekkürler Melih. Çok güzel bir yayın oldu. Gayet güzel anlattın her şeyi. Belki son sözleri alabiliriz senden. Ondan sonra da veda eder kapatırız.
Ben teşekkür ederim. Açıkçası benim için de çok keyifliydi. Umarım tekrar görüşür, tekrar konuşma fırsatı elde ederiz.
Peki, tekrar buluşmak üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.